Selamünaleyküm sevgili öğrenciler. Geçen hafta din kültürü dersimizde beşinci üniteye bir giriş yapmıştık. Bu hafta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neydi ünitemizin ismi? Temel Değerlerimiz. Alt başlığında ise toplumumuzu birleştiren temel değerlerden bahsetmiştik. Şöyle bir tasnif yapmıştık hatırlarsanız. Din ve dini değerler, ayrıca bir de milli değerler vardı. İnanç, ibadet, peygamber sevgisi gibi değerlerin toplumumuzu bir arada tutmaya, tutmada ve güzel davranışları pekiştirmedeki katkısından kısaca bahsedilmişti geçen hafta. Bu hafta ise neden bahsedilecek? Evet, milli değerlerden bahsedeceğiz. Alt başlığında ise vatan ve millet sevgisini, ayrıca bayrak ve İstiklal Marşı sevgisini görüyoruz. Hemen geçelim. Bir vatan tanımı var burada. Bir halkın üzerinde yaşadığı, kültürünü oluşturduğu, sınırları belli toprak parçasıdır diyoruz vatan için. Millet ise çoğunlukla aynı topraklar üzerinde yaşayan, aralarında dil, tarih, duygu ve amaç birliği olan insan topluluğu demektir. Şimdi tanıma bakacak olursak, çoğunlukla aynı topraklar üzerinde yaşayan dediğine göre aynı vatan üzerinde yaşamıyor olma ihtimalini de burada görüyoruz. Yani milletin unsurları, fertleri vatanından ayrılmış farklı yerlerde yaşıyor da olabilir. Buradaki millet kavramının dışına çıkmasını gerektirmez bu durum. Evet, şu kısım önemli demiştik. Milletin fertlerinin arasında bir bağ olması lazım, değil mi? Ne diye geçiyor burada? Dil, tarih, duygu ve amaç birliği olarak bahsediyor. Şimdi buraya geçmeden önce vatan tanımına tekrar dönelim. Bir kıyas yapalım. Vatan da tanımından anlayacağımız üzere bir toprak parçasından bahsediyorduk, değil mi? Ülkeden bahsediyorduk yani. Burada ise milletten, yani insan topluluğundan bahsediyoruz. Vatan, ülke toprağı, millet dediğimiz şey ise o ülke toprağında, vatanda yaşayan insan topluluğu manasındadır. Şunu da belirtmek lazım, karışmasın. Millet dediğimiz şey ırk kavramıyla karışmamalı. Farklı ırklar milleti ne yapar? Oluşturur. Farklı etnik unsurlar milletin içerisinde bulunur arkadaşlar. Şöyle ki Türkiye için düşünürsek Arap, Türk, Kürt, Çerkez çok farklı ırklara mensup kimseler ne yapar? Aynı vatan toprağı içerisinde millet olma bilinciyle birlikte yaşarlar. Vatan ve millet birbiriyle çok sıkı ilişkisi olan kavramlardır. Bir topluluğun millet olarak nitelendirilebilmesi için öncelikle bağımsız bir vatanının olması gerekir. Düşünün, kendinize ait bir vatanda yaşamıyor olsaydınız ne kadar varlık gösterirdiniz? Yani bir millet olma adına nelere sahip olurdunuz? Hangi değerler sizin için bir şey ifade ederdi?
Evet, bizler bağımsız bir vatanda yaşıyoruz. Bu bizim için gerçekten çok büyük bir nimettir. Bunun için çokça şükretmemiz gerekir. Şöyle vatanı tanımını daha net anlayabilmek adına atalarımızın bize emanetidir. Biraz açıyoruz burada, evet. Sığındığımız yerdir. Güven içinde yaşadığımız yerdir. Tarihi ve doğal güzelliklerle doludur vatanımız bizler için ve değerlerimizi yaşattığımız yerdir. Yukarıda demiştik, farklı ülkelerde de milletin mensupları yaşıyor olabilir. Fakat yaşanılan diğer topraklarda, kendi vatanları olmayan topraklarda milletin değerlerini kendi vatanındaki gibi yaşatabilmesi çok mümkün olmayacaktır. Vatanımızın bütünlüğünü, milletimizin birlik ve beraberliğini korumak için çaba harcarız. Başta milletimizin fertleri olmak üzere insanlara faydalı olmak için çalışırız. Evet, vatanın bütünlüğünü için çalışmak, sadece onu dış düşmanlara karşı korumak için çaba sarf etmek, o mücadelenin içerisinde olmak demek değildir. İçeride kendini geliştirerek vatana nasıl bir katkım olur, ülkeme nasıl bir hizmetim olur düşüncesiyle yaşamak da nedir? Vatan için çalışmaktır. Bizler bu vatanda farklılıklarımızla bir millet olduğumuzun bilinci içinde davranırız. Milletimizin fertleriyle dayanışma içinde oluruz. Bu da oldukça önemli bir husus. Yukarıda ifade ettiğimiz konuyu en iyi özetleyen söz, vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır. Mustafa Kemal Atatürk'e ait bu söz. Bence bu söz üzerinde derinlemesine düşünmeliyiz ve kendi vatan sevgimizi buna bağlı olarak şöyle bir değerlendirmeliyiz arkadaşlar. Bayrak ve İstiklal Marşı sevgisi konusuna gelecek olursak. Bayrak bir milletin bağımsızlığının, birlik ve beraberliğinin sembolüdür. Bayrağımız rengini şehitlerimizin kanından almıştır ve bizim için çok kıymetlidir. Bir başka sembol, bağımsızlık ve birlik sembolü milli marşlardır arkadaşlar. Bizler milli marşları, milli marşımızı resmi törenlerde, milletin milli duygularının öne çıktığı yer ve zamanlarda ne yapıyoruz? Okuyoruz. Bizim marşımızın, milli marşımızın ismi İstiklal Marşı'dır. Şairi Mehmet Akif Ersoy ve Osman Zeki Üngör tarafından da bestelenmiştir. Son konu olarak şehit ve gazilerimize saygıdan bahsedeceğiz. Önce bir tanımlarına bakalım. Şehit ne demek? Allah yolunda veya Allah'ın kutsal kabul ettiği din, vatan, namus, mal ve can güvenliği için savaşıp cihat ederken öldürülen mümin demektir. Demek ki kutsal değerler uğruna mücadele ederken öldürülen kimselere arkadaşlar şehit diyoruz. Burada gazi tanımına da bakalım. Vatan, millet, bayrak gibi kutsal değerleri canı pahasına savunurken bu uğurda yarala, yaralananlara da gazi diyoruz arkadaşlar.
Bu topraklarda Kurtuluş Savaşı başta olmak üzere sayısız kahramanlıklar yaşanmıştır. Şehitler verilmiştir, gaziler verilmiştir arkadaşlar. Bizler de bize bu vatanı bırakmak için mücadele etmiş, hayatını vermiş, şehit olmuş, yaralanarak bu mücadeleden dönmüş. Bu insanlara ne yapsak onların haklarını ödeyemeyiz. En azından üzerimize düşen saygı gösterme, hatıralarına saygı gösterme görevini hakkıyla yerine getirmeye gayret edelim sevgili çocuklar. Son bir ayetle, şehitlerle ilgili olan bir ayetle, bir müjdeyle dersimizi kapatmak istiyorum. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler sanma. Bilakis onlar Rableri katında diridirler, rızıklanırlar. Allah'ın lütfundan kendilerine verdiğiyle hepsi de sevinç içindedirler. Ve arkalarından henüz kendilerine katılmamış olanlara kendileri için hiçbir korku yoktur ve üzülecek de değillerdir diye müjdelemek isterler. Ali İmran Suresi yüz altmış dokuz ve yüz yetmişinci ayetlerle dersimizi bitirmiş olduk. Yeni bir derste görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.